Olmaz dediğin şey bir anda oluveriyor.
Karizmatik.
Güler yüzlü, konuşkan, enerjisi yerinde.
Beğendiler birbirlerini.
Boşanalı daha bir hafta oldu.
Bunu sen seçtin Doğa. Bu senin tercihin.
Umut'un dolandırıcılık suçlamalarıyla tutuklanması Nursema'yı derinden sarstığı gibi ailesini de bir araya getirecektir. Ancak bu zorlu süreçte Nursema'nın aklında sadece bir soru vardır. Gerçekler ortaya çıktığında ailesi ona nasıl yardım edecektir? Mustafa oğlu için DNA testi yaptırarak onun gerçek babası olduğunu öğrenecektir. Fakat bu haber sadece yüzünde gülümseme yaratmaz, aynı zamanda geçmişte yaptığı hataların farkına varmasına neden olacaktır. Nilay ile olan ilişkisi artık geri dönülemez bir noktaya gelmiştir ve Mustafa Zülkar'ın verdiği akıllarla bu durumla nasıl başa çıkacağını düşünmeye başlayacaktır. Kıvılcım'ın kendi yeteneklerine olan güvensizliği ve halen Ömer'e olan ilgisi Ertuğrul'un alacağı büyük bir karara sebep olacaktır. Kıvılcım'dan ayrılmak olacaktır bu kararda. Bu haberi duyan Ömer ise Kıvılcım'ı yeniden kazanabilmek için hiçbir zaman kaybetmeden harekete geçecektir. Fatih ve Doğa'nın boşanma süreci sadece onları değil etrafındaki herkesi etkileyecektir. Boşanmanın ardından Doğa kendi yoluna doğru ilerlerken Pembe'nin tek endişesi ise Fatih'in bu ayrılığı ne kadar kısa sürede atlatacağı olacaktır.